Allah dilediğini saptırıyorsa insanın suçu ne? Evet, bu konuyu nasıl anlamalıyız? İnsan cüz'i iradesiyle hep hayırlı işlerle meşgul olursa, yani doğru yolda kalmak isterse Allah o kuluna hep hayırlı işlerin kapısını açar ve onu doğru yola iletir, hidayete erdirir. Aynı şekilde insan kötü yollara doğru adım atarsa, yine de Allah ona doğruyu bulması için fırsatlar ve imkanlar verir ve ona hayır kapılarını gösterir. Fakat insan buna rağmen hala yanlış adımlar atmayı seçerse ve bu yolda da diretirse Allah da o insanı saptırmış olur. Çünkü insan iradesiyle bu yolu tercih etmiştir. İnsan kötü yollarda ve inkar yollarında gide gide kendisi lisan haliyle Allah'ım beni saptır demiş olur. İbrahim suresi 4. ayette Allah'ın emirlerini onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik. Artık Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. Çünkü O güç ve hikmet sahibidir buyrulur. Kulun kendi cüz'i iradesini hayra yahut şerre yöneltmesi ile kalbinde hidayet veya dalalet yaratılıyor. Bu hakikati hiçbir vesveseye fırsat vermeyecek kadar açıkça ders veren bir ayet-i kerime daha. Ra'd suresi 11. ayette Allah buyuruyor ki, muhakkak ki Allah bir kavme verdiğini onlar nefislerindekini bozmadıkça değiştirmez. Bir başka ayet. Onlar öyle kimselerdir ki hidayet karşılığında dalaleti, sapıklığı satın almışlardır. Ticaretleri kendilerine bir kazanç sağlamadığı gibi doğru yolu da bulamamışlardır. Evet, bu ayet de Bakara suresi 16. ayet. Bu ayeti kerimeden kulun dalalete kendi iradesiyle girdiğini açıkça anlıyoruz. Hidayet ve dalaletle ilgili ayetlerin her birinde bu hakikati görebiliriz. Ey sorumluluk almayıpsa kulluk vazifesini yapmayan insan! Eğer gücün varsa Allah'ın mülkünden dışarı çıkar ve serbest olursun. Ama her yer onun mülkü, onun olmayan hiçbir şey yoktur. Sen de onun kulusun ve vazifen kulluk görevini yapmaktır. Çünkü Sultan-ı kainat birdir ve ancak ve ancak ona kulluk yapılır.
Ders bitti mi baba?
Evet, bugünkü dersimiz de burada bitti. Allah'a emanet olun.